Herkese merhaba. Hayatınız boyunca en az bir kez animasyon filmi izlemişsinizdir. Ve çoğunuzun favori çizgi filmlerinin bir listesi vardır. Disney, Pixar ve diğer şirketlerin yaptığı çizgi filmler insanı cezbediyor ve onları izlemeyi bırakmak neredeyse imkansız hale geliyor, değil mi? Ancak bazen bir şeyler dikkatimizi dağıtabiliyor ve bu çok ilgi çekici çizgi filmleri durdurmamız gerekiyor. Bazı çizgi filmleri durdurmamanın daha iyi olduğunu biliyor muydunuz? Bazı durumlarda şok edici ya da iğrenç şeyler görebilirsiniz. Filmin içindeki bir eroin gözlerinizi yuvalarından çıkarabilir. Bugünün videosunda asla durdurmamanız gereken 10 çizgi filmi göstereceğiz. Hadi başlayalım. Herkül. Bu çift dünyadaki en uzun maratonda koşmuş gibi görünüyor. Suratlarına bir bakın. Pegasus'un üzerinde uçtuktan sonra Meg uzun süre etkisinden çıkamıyor. Ve eğer bu fotoğraf olmasaydı kızın kanatlı atın üzerinde ne kadar mutsuz olduğunu anlayamazdık. Herkül'ün kendisi de bu durumdan pek memnun görünmüyor. Belli ki emniyet kemerlerini bağlamayı unutmuşlar. Bu arada bu çizgi filmde durdurulması gereken bir başka garip an yakaladık. Pegasus'un gördüğü şey karşısında nasıl şok olduğunu hatırlarsınız. Ve bu bizim için hiç şaşırtıcı değil. Çünkü hoşlandığı at gözlerinin önünde iki farklı türe dönüşüyor ve şok olmuş surat ifadesi hafızalarımızda kazındı. Çılgına dönmüş gözler, titreyen ağız ve devasa dişleri en azından izleyicileri güldürüyor ve daha sonra da sinirli Pegasus'a sempati duyuyorlar. Pinokyo. Bir başka Disney klasiği. Animasyon filmi Pinokyo bir başka esrarengiz hikayeyi anlatıyor. Animatörler çok masum kısımlar yaratsa da bazen Pinokyo'yu izlemek yine de rahatsız edici olabiliyor. Örneğin yalancının bir eşeğe dönüştüğü an. Kabul etmelisiniz ki bu sahne hiç de iç açıcı değil ve eğer doğru anı yakalayıp filmi durdurursanız işler daha da kötüleşiyor. Pinokyo adım adım eşeğe dönüşüyor. Ancak hala kulakları ve kuyruğu yok. Bu sırada birden kahkahası değişiyor ve bağıran bir eşeği andırıyor. Aynı zamanda odun çocuğun Hoffman'ın ünlü peri masalındaki fındık kıran gibi büyük beyaz dişleri olduğunu görebilirsiniz. Filmi yeniden başlattığımızda Pinokyo'nun kendisinin de dişlerinden rahatsız olduğunu görüyoruz ve birkaç saniye sonra aceleyle kaçıyor. Pamuk Prenses. Biraz da Disney klasiklerinden konuşmaya ne dersiniz? Pamuk Prenses çizgi filmi ilk olarak 1937 yılında ekranlara çıktı ve stüdyonun ilk uzun metrajlı yapımıydı. Günümüzde özellikle modern bilgisayar teknolojisiyle yapılmış prenseslerle karşılaştırıldığında Pamuk Prenses yuvarlak hatlar sayesinde biraz eski moda ve yumuşak görünüyor. Aynı şekilde renkler de biraz soluk. Gerçek eski çizgi filmler kendine özgü bir görkeme sahipti. Tabii ki birçok izleyicimiz o zamanlardaki tüm animasyonların elle bir kağıda çizilerek yapıldığını biliyordur. Çizimden sonra sayfaları birleştiriyor ve bu sayede çizgi filmi oluşturuyorlardı. Bu yüzden eski çizgi filmlerde garip ekran görüntüleri yakalamak zor. Çünkü yapımcılar her bir detayı bilinçli olarak çiziyordu.
Yine de sizin için bir tanesini bulmayı başardık. İşte karanlık ormana kaçarken Pamuk Prenses'in korku dolu ifadesindeki eroin etkisi. Kötü dallar elbisesine takılıyor ve her ağaç ürkütücü bir canavar gibi görünüyor. Bir noktada Pamuk Prenses o kadar korkuyor ki dengesini kaybediyor ve bir çukurdan aşağı düşmeye başlıyor. Bekleyin, sahneyi biraz geri saralım ve yeniden izleyelim. Evet, birkaç saniyeliğine prensesin sol gözünde değişik bir şeyler oluyor ve diğer tarafa bakmaya başlıyor. Büyük ihtimalle bu da korkudan oluyor. Güzel ve çirkin. Çok az insan çizgi filmlerdeki kötü karakterleri sever. İzlediğimiz animasyon filmlerinde iyi karakterlerin kötü karakterleri mümkün olduğunca çabuk yendiğini görmek isteriz. Güzel ve Çirkin çizgi filmindeki Gaston karakterini hatırlayın. Daha ilk saniyeden bu adamdan iyi bir şeyler beklemememiz gerektiğini anlamıştık. Bize güvenin. Eğer filmi burada durdurursak o zaman her şey çok daha beter bir hal alacak. Bu karakteri daha önceden seviyor olsanız bile artık nefret edeceksiniz. Sahneyi dondurduğumuzda Gaston'un bir düzine yumurtayı güçlü bir vakum gibi bir kerede yutabilmesine yarayan inanılmaz uzun dudakları olduğunu görüyoruz. Buna ek olarak kötü karakterin yüzü hangi açıdan bakarsanız bakın garip görünüyor. Örneğin şu fotoğrafa bir bakın. Sanki Gaston bir çiviye basmış ve onu çıkarmaya çalışıyormuş gibi görünüyor. Yine de kim bilir, belki bu kötü karakterin favori duruşu yalnızca şarkı söylerken değil, aynı zamanda dans ederken de budur. Tarzan. Belli ki Tarzan'ın yapımcıları filmi hem normal hızda hem de son derece yavaş bir şekilde izlemeye uygun hazırlamış. Çünkü karakterlerin ne dediğini anlamak oldukça zor. Kaç havalı suratı meme olarak kullanabilirsiniz ki? Ya da filmden sahnelerin ekran görüntüsünü alıp arkadaşlarınıza işte bu sensin demek için yollayabilirsiniz. Ve tabii ki başka bir sürü inanılmaz an var. Özellikle de insanlar ekranda görünmeye başladığında. Jane'in gorillaların dilini taklit etmeye çalışması ya da Clayton'ın korkutucu av suratını takınması. Bu sahnelerde filmi birkaç kez durdurursanız pişman olmazsınız. Tarzan ve Jane'in ilk karşılaştıkları sahnede kahramanlarımız babunlardan kaçarken kız şemsiyesinden maymunu silkelemeye çalışıyor. Bu sırada da Tarzan'ın boynuna ayaklarını dolayarak tutunuyor. Ne kadar güzel bir fotoğraf. Ancak birkaç saniye sonra şemsiyenin sapıyla bir dala tutunuyor ve ortaya şöyle bir görüntü çıkıyor. Zavallı, zavallı Tarzan. Umarız boynu acımamıştır. Lilo ve Stitch. Hayatınızda her şeyin kontrolden çıktığı ve hiçbir şeyin yolunda gitmediği dönemler vardır. Görünen o ki Lilo ve Stitch çizgi filmindeki ana karakterlerden biri olan Stitch buna benzer bir şey yaşıyor. Lilo, hırçın uzaylıya bir şeyler öğretmeye çalıştığında o bu konuda hiç mutlu görünmüyor. Hem de hiç. Dondurulmuş şu sahneye bir bakın. Bize göre her şeyden çok sıkıldığınızda ve evet buna benzer bir şeyler yapmak istediğinizde aynen Stitch gibi hissediyorsunuz. Ancak bu çizgi filmdeki tek dondurulmuş sahne bu değil.
Nani'nin kapı önündeki konuşmasına bir bakalım. Kibar bir şekilde karşısındaki adamla konuşmaya çalışırken kötü huylu Stitch birdenbire hırlamaya başlıyor ve elindeki kitapla misafire vuruyor. İşte tam da burada sahneyi donduruyoruz. Nedenini bilmediğimiz bir şekilde yer çekimine karşı gelip havaya uzanan şu dudaklara dikkat edin. Gözlerini ve burnunu kapatıyor ve güm. Bu olaydan sonra adam pek de harika görünmüyor, değil mi? Karlar Ülkesi. Bu çizgi filmin ana karakterlerinden biri güzeller güzeli Anna, kibarlığı ve saflığıyla ön plana çıkıyor. Ancak filmde sık sık göreceğiniz karakterin zarif ve ince davranışına rağmen bir anda eroin etkisi kendini belli edebilir. En azından herkesi eğlendiren arkadaş canlısı ve eğlenceli kardan adam Olaf'ta bunu fark edebilirsiniz. Evet, Karlar Ülkesi çok güzel ve dokunaklı bir animasyon filmi. Ancak bugün filmleri durdurduğumuzda karşılaşacaklarımızdan bahsettiğimizi unutmayın. Bu yüzden filmin son sahnelerinden birinde filmi durduracağız. Sevimli ve güzel Anna yardımcılarından biriyle ilgilenirken bir yumruk vuruyor ve adam suya düşüyor. Daha sonra mutlu kızımız kız kardeşinin kollarına atlıyor. Ama sahneyi biraz geri saralım ve görüntüyü donduralım. İşte burada. Şu anda bu sahneye değişik bir açıdan bakıyorsunuz. Anna'nın küçük yumruğunun Hans'ın suratını nasıl bir anda dağıttığına bir bakın. Bu bir kez daha melek gibi görünse de öfkeli bir kıza çok yaklaşmamamız gerektiğini hatırlatıyor. Ursula'nın olduğu her sahne. Karsa ve Küçük Deniz Kızı'nın baş düşmanının olduğu tüm sahneler ya da neredeyse tüm sahneler sanki bir korku filminden fırlamış gibi. Ursula yüz hatları ve ürkütücü siyah dokunaçlarıyla pek de çekici bir görünüme sahip değil. Buna ek olarak yüz mimiklerini devamlı olarak değiştirmeyi seviyor. Bu yüzden sualtı cadısını bu kadar orijinal yaptıkları için animatörlere teşekkür etmeliyiz. Ama kim onlara bu kadar çirkin yapmalarını söyledi? Yüzü orantısız, gülüşü çıldırmış gözlerle kahkaha atan birininkini andırıyor. Ve tüm bunlar bir çocuk çizgi filminde oluyor. Açıkçası filmi zavallı ruhlar için şarkı söylediği sahnede kazara durdurursanız gördüğümüz şey gözünüzden kaçmaz. Bu arada bu şarkı Disney'in en havalı kötü karakter şarkılarından biri. Oldukça yaratıcı bir hayal gücünüz varsa ya da korku filmlerine karşı hassassanız bu surat sizi Conjuring filminden bile daha çok korkutabilir. Bize inanın, bu filmden daha çok korkacağınız bir sahne bulmak pek de kolay bir şey değil. Alaaddin. Agrabah sokaklarında hayatta kalabilmek için Alaaddin'in biraz çaba harcaması gerekiyordu. Bilirsiniz, sık sık çatışmak, kaçışlar, hırsızlık, yine çatışmalar, yine kaçışlar, açlık, soğuk. Kısacası lamba cininden önce kıskanılacak hiçbir şey yoktu. Ancak yakından bakarsanız çizgi filmin bazı sahnelerinde Alaaddin'in göründüğü kadar basit olmadığını fark edebilirsiniz. Belki de Marvel evreninin ilk mutantı bile olabilir. Bize inanmıyor musunuz? O zaman Alaaddin'in pürüzsüzce kılıcını sallayan korumanın darbelerinden nasıl sıyrıldığına bir bakın. Bam! Ve tekrar bam!
Yere sürülmüş bir leke gibi göründüğünden Alaaddin'in düşmanı pantolonu düşene kadar gülmüşe benziyor. Hayır, bekleyin. Bacaklarını nasıl da esneterek kaçtı ama. Hem de sanki kemikleri yokmuş gibi. Bu çocuğa bir iskelet verin ya da hemen bir Fantastik Dörtlü filmi çekin. Bu yetenek boşa harcanmamalı. Prenses ve Kurbağa. Bu kadınlar gülüşleri ve parlayan gözleriyle büyüleyici görünüyor. Örneğin Prenses ve Kurbağa çizgi filminden Charlotte'u hatırlayın. 20. yüzyılın başlarında tipik engin bir ailenin kızı. Babası mavi gözlü sarı saçlı kızına tapıyor ve kızına her an hediyeler ve son moda elbiseler vermeye hazır. Tabii diğer isteklerini yerine getirmek için de. İlk bakışta her şey harika görünüyor. Ta ki çizgi filmi durdurana kadar. Örneğin Charlotte'un prens hala baloya gelmediği için üzüldüğü sahneyi bir durdurun. Maskarasının yüzünden aşağı aktığını fark edeceksiniz. Ancak çok geçmeden prenses yüzünü temizliyor ve yeniden makyaj yapmaya karar veriyor. Hadi yine durduralım. Şimdi çekici prenses kocaman gözü ve açık ağzıyla çok komik görünüyor. Yalnızca bir sahnenin Disney güzelliğini nasıl garip bir duruma soktuğunu görüyor musunuz?